Vay Hasan emmim, hoş geldin. Ne diyorsun, nasılsın Hasan emmi?
Değil.
Allah iyilik versin. Hasan emmi sen önceden bakkalcılık yapıyordun değil mi? Bakkal işi işte yapıyordun gençliğinde.
He. He, he.
Ee, şimdi neredeydi senin bakkal?
Ne?
Bakkalın neredeydi bakkal?
Halde halde.
Eski halde.
Ha, çok ha, kasap dükkanı ora. Ha.
Ha, orada bakkalcılık yapıyordun.
Ne?
Hangisi? Sene kaçıydı o zaman?
Hı?
Sene kaçıydı?
Seksenden.
seksen.
He.
bin dokuz yüz seksenlerde orada bakkalcılık yapıyordun öyle mi?
He.
He, şimdi ne yapıyorsun Hasan emmi?
Şimdi mi?
He.
Şimdi, şimdi biliyor musun? Ankara'ya göçtük biliyor musun?
Evet.
Kızların yanında, kızların yanında şey diyorum, duruyorum. Bir şimdi biri kızı, biri buradan, ben şimdi e, hapishane var yani.
Evet, evet.
Hapishanenin yanında bir kızı, biri okulu yanında duruyor, biri de Ekim Pazarı'nın yanında duruyor. De yanında bir biliyor musun?
He.
Ha.
Onların yanında duruyorsun öyle mi?
Ya.
Gidiyorsun, geliyorsun.
Gidiyorum işte orada bir sağ gibi şöyle şeyimiz var biliyor musun?
Evet.
Biliyor musun? Hapishanenin öte yanında şey, orada biliyor musun?
Evet.
Sağ gibi yer var biliyor musun?
Evet.
İki hal gibi yer var. Oradan şöyle geziyor. Ondan sonra saat işte ikindiye doğru yatıyorum. Eve çıkıyor. Evden sonra birinci katta duruyor. Ba, ba, parça şey.
He. Gidiyorsun, geliyorsun, hayatı böyle şey yapıyorsun öyle mi?
Ne?
Hasan emmi sana bir şey soracağım.
Ne?
Eskiden mi daha iyiydi hayat?
Hı?
Şimdi mi daha iyi? Eskiler mi daha iyiydi, şimdi mi daha iyi?
Eskiden de iyiydim. Şimdi he.
İyiydi değil mi eskiler? Bize bir anını anlatır mısın? Başından geçen güzel bir anını anlatır mısın Hasan emmi?
Hı?
Bize bir anını anlatır mısın? Başından geçen güzel bir anı anı.
Onu, onu, onu bilemiyorum ki ben. Anlayayım.
Hani diyordun ya, demin sordum, üç harflileri gördün mü dedim. Sen de gördün. Cin...
Şeytanlar mı?
Ha gördün değil mi onları?
Ha, şeytanlar gördüm.
Ha Hasan emmi. Bana onu var ya ta başından itibaren böyle tek tek anlat. Nasıl gördün? Bana onu söyle. Bu yana diyorum, bu yana, oraya değil.
Söyleyeyim ha.
Ha nasıl gördün? Bana onu anlat. Bir gün
İşte görüyorum, bazı karı geliyor, bazı erkekler geliyor ve benimle işte konuşuyorlar, benimle şey diyorlar.
ne diyorlar Hasan emmi?
Burada geliyor. Diyor ki ne oluyor, nasılsın diyorlar.
Gece mi oluyor bu, gündüz mü?
Gece.
Gece geliyorlar.
Be.
E şey olduğunu ne biliyorsun sen? Şeytan olduğunu, cin olduğunu nereden biliyorsun ki? Söylüyorum ben cinim mi diyor.
Cinim demiyor da böyle sen gibi işte o adamlar geliyor, işte konuşuyor bazı, bazı şey diyor, ondan şey diyor.
Sana zarar veriyor mu Hasan emmi?
Ne?
Sana zarar veriyor mu? Zarar verdiler mi sana? Zarar, zarar.
Zarar mı?
He.
Bazı veriyorlar, bazı da vermiyorlar.
Ne?
Gidiyorlar bizim gibi.
Ne diyorlar Hasan emmi?
Ne oluyor, nasılsın, iyi misin diyorlar. Ha.
Senden sohbet ediyorlar.
Ee.
Şeyi gördün mü hiç? Hızır Aleyhisselam'ı gördün mü Hasan emmi?
Yok onu görmedim.
Ama cinleri gördüm diyorsun kesin.
Evet.
Cin olduğunu biliyor musun Hasan emmi?
Biliyor, bilmez olur. Bazısı sakallı oluyor, bazısı bizim gibi sakalsız oluyor, biliyor musun?
He.
Öyle. Senin gibi işte sohbet ediyor, nasılsın, iyi misin, iyi mi, iyi diyor.
He. Ama sana hiçbir zarar vermiyorlar öyle mi?
He.
Onlar iyi kalpli cinler demek öyle mi?
He.
Hasan emmi yaş kaç senin ya?
Hı?
Yaşın kaç yaş yaş?
Yaz mı?
He yaş.
Yaz. Yaz. yetmiş üç. elli doğumlu öyle, öyle mi diyor? elli doğumlu.
He yetmiş üç oluyorsun o zaman.
He.
yetmiş iki mi oluyorsun? yetmiş iki daha yetmiş üçe gelmemişsin.
He.
He öyle bir şey.
De.
E Hasan emmi anlat bize hayatını anlat ya. Bize güzel güzel eski günlerini, gençliğini anlat. Gençliğini. Gençliğinde ne yapıyordun? Ne ediyordun?
Sen gazeteci misin?
Ben gazeteci değilim. Ben YouTuber'ım, YouTuber.
YouTube'un ne oluyor?
Bu e, değişik böyle gazeteci, eski eski gazeteciler gibi bir şey.
He, o.
Yeni YouTuber'lar çıktı şimdi böyle eski gazeteciler gibi.
He.
Bize sen gençliğini anlat. Gençliğinde neler ediyordun?
Gençliğimde, e, gençliğimizde tükencilik yapıyordu.
Ne yapıyordun?
Ev vardı biliyor musun? Ev, eskiden bizim ev vardı. Buraya geldik işte. Buraya geldik.
Evet.
Burada azıcık durduk. Babam öldü işte. O işte seksende öldü babam.
Allah rahmet eylesin.
He. Ondan sonra dükkanı sattık. İki birader vardı. Eyüp vardı. Tanıyor musun Eyüp'ü?
Eyüp?
Ba pazarcılık yapıyor.
He Eyüp'ü biliyorum, bilmem mi?
He. O öldü. Bir de Oktay vardı. O da öldü.
Allah rahmet eylesin.
Bir de Halil var biliyor musun?
He Halil de biliyor.
De. Halil şey, e, o, Oktay vardı. O da öldü. İşte o da trafik kazasında, trafik kazası kalbe çevirdi öldü. O da şeyde çalıştıydı.
Allah rahmet eylesin.
Belediye şey çalıştı da biliyor musun?
Belediyede çalışıyordu, belediyede.
He, belediye çalıştı şeyden, Oktay şeyden sıktı biliyor musun? Oktay şeyini vermedi biliyor musun? Sigortasını vermeyecek.
He. Evet.
Masrafını almış. Sen demiş bilemedin demiş. Dire, direksiyona sen bilemedin demiş. Sigortasını vermedi. Şeyin önünde İlvan mı ne vardı? Onun adı neydi?
Hmm. İrfan.
Eski, hı?
Soyadını bilmiyorum ki emmi.
İlhan mı ne vardı? Eski reis vardı yani.
İlhan Saraltın.
He, onun önündeydi. Bilemedin demiş. Ondan sonra da çıktı ara şeyden.
He.
Oldu, oldu.
Koyu nereydi senin Hasan emmi?
Aziz Osman koydu. Sen?
Hacı Osman Koyu. Hacı...
He, sen?
Ben de Murat Kolluyum.
Biliyorum.
Hasan emmi.
De. Biz eskiden sizi koyda, koyda ben çok gittim.
Ne, ne yapıyordun orada Hasan emmi?
Hı?
Ne ediyordun orada?
Benim biliyor musun? Benim bak Da, beş, bak, bir, dört tane dayım vardı biliyor musun orada?
Dört tane dayın vardı.
He, oradan biz arabaya geçerdi, oradan geçerdik bizim köyde dört tane dayılarım düğününe gittim, anam anam dayılarım düğününe gittim. Emmim vardı orada, emmim şey adı, neydi ya? Hoca biliyor musun?
Hoca mı?
He.
Hangi hoca? Del hoca mı? Del hoca dedikleri mi?
Yok yok.
Ya?
Bizim köylü Adem Hoca, Adem.
Adem Hoca.
De. İhtiyarlamış, görmüşsündür.
He. Gör, görmedim ya. Şimdi gördüm desem yalan olur.
Ne? İşte benim gibi ezik, yaşı büyük mü ne, seksen büyük, benim gibi ezik ihtiyarlamış.
He. Şey Hasan emmi sen kaç yaşında geldin buraya Sungurlu'ya?
Hı?
Kaç yaşında Sungurlu'ya geldin?
Doğru mu?
He, Sungurlu'ya.
Ufadık ya, su kadar, işte su kadar vardık. İşte de küçükken geldik. Biliyor musun eskiden eski hal var yani.
He, kuyrukçular hali.
Orada ya, dükkandan yaptık. O şey var, kuyruk dükkanı var yani.
He.
O, onu işte bilmiyorum işte elli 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 bilmiyorum da o şeyin dükkanında durdu. Ali Ali'nin dükkanını biliyor musun?
He, oradaki halinin dükkanını biliyorum.
O ayakkabı dükkanında durduk. Ondan sonra dükkan aldı. Buraya geldi. İhtiyarlayacak öldü.
He.
Biraderim vardı. O da şeye gitti.
Nere?
Halil vardı. O da çocuklarının yanına gitti. İstanbul'a.
He.
Biz de işte yazın buraya geliyor. Üç ay duruyor. Üç aydan sonra gidiyor. Bir altı ay, altı yedi ayda orada duruyor Ankara'da. Oranın şeyi var biliyor musun? Kadehi var biliyor musun?
He, kışın oraya gidiyorsun, yazın buraya geliyorsun, öyle mi?
Ee, şey, şey, şeyini yapamıyor biliyor musun?
İyi iyi. Ayarını.
Şey, burada soba vardı. Sobayı evi yakacaktık.
He.
Birader, biraderin oğlu var. Şey, tanır mı?
Kim?
Mevlüt. Hastanede duruyor.
Biliyorum, tanıman olur mu? Biliyorum tabi.
Ee, ya.
Mevlüt'ü biliyorum.
O bizim biraderin Eyüp'ün oğlusu. O telefon etti. Evi yakacaklar dedi. Ondan sonra gittik işte.
Ankara'da kimin yanında kalıyorsun?
Ne?
Ankara'da kimin yanında kalıyorsun? Kimin?
İşte diyorum ya, üç tane kız var. Birisi Karafis'te oturuyor biliyor musun?
He.
İkisi de benim. Diyorum ya, birisine ortaoğul var ya ne?
He.
Ortaoğul yani, ortaoğul kadar biliyor musun?
Evet.
Biri, birisi de e, Ekim Pazarı var ya ne?
Evet.
Ekim Pazarı, o, ortada biz oturuyoruz. Şey, şey, şeyin yanı, hani buradan şey gibi, ha, hapishane var yani.
He.
Hapishane gibi.
He.
Anladım. Yani oğlan, oğlan evladın yok mu? Ço- oğlan çocuğun yok mu?
Oğlan vardı, oğlan şeyde, şeyde çalıştı. Bir tane dört, beş tane oğlan oldu, öldü. Birisi nazardan öldü, en iyiydi. Adını şey koyduyduk, Ramazan koyduyduk. O da şeyden öldü, nazardan mı, neden öldü?
Allah rahmet eylesin Hasan emmi.
Ya. Sonra dört, işte dört tane mi, beş tane sonra oğlu, o, çocuk oldu. Hepsi öldü. Bir tane oğlu kaldı Hüseyin. O da İstanbul'da şeyde çalışıyor. Çalışıyor. Hastanede temizlikte.
He, iyi maşallah, iyi.
Ya.
Hasan emmi yaşın yetmiş iki olmuş.
Ya.
yetmiş iki.
Ya.
Bu yetmiş iki sene boyunca bak şöyle iyi bir düşün.
Ya.
Geriye bir git. Gençliğine bir git. Gençliğine.
Gidiyorum gidiyorum.
Gidiyor mu? Gittin.
Ha.
Başından geçen bize bir olay anlat. İlginç bir olay geçmiştir. yetmiş iki sene olmuş.
Oluyor işte, oldu da işte ezik, ezikte sıkıntı oluyor biliyor musun orada?
Onu anlamadın sen. Hasan emmi diyorum ki hani gençliğinde ben, ben genç değil mi? Hani elli yaşında.
Gençliğimde diyorum ki işte gençliğimde diyorum ya tü, tükancılık yapıyorduk biliyor musun?
Ha? Evet.
Tükancılıktan sonra babam ölecek işte seksen beşte baba, seksende babam ölecek biliyor musun?
Evet.
Azıcık ben yer, yerler, yerlerinde ufak değildim. Ankara'ya gittim. Şeker vardı da azırdı biliyor musun?
Ne şekeri?
Ne?
Şeker?
Şeker hastalık var ya.
He, sende şeker mi var?
Şeker var.
Geçmiş olsun. Ee?
Ya. Azırdı. Oraya gittik. Azıcık su aldı. Doktorlar baktı. To, iki bir, bir şeye yakalandı biliyor musun? Amerikan hastaneye yattım. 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 O da on sekiz ay yattım. Yattım şey hastanesinde.
Hastanede on sekiz ay yattın. Ne diyorsun sen Hasan emmi ya?
Hı.
Çok yatmışsın ya hastanede.
Şeyde şeyde. O şey abi.
Amerikan hastanesinde.
Hı?
Amerikan hastanesinde mi?
Yok yok.
Ya?
Ha. Şey, şey, şey hastanesi var yani. Eski şehrin şurada eski şehir biliyor musun? Şu yanında şey var ya.
Evet. Eskişehir Hastanesi.
Yok yok eski şehir değil.
Ya?
Bir şey bu yanında böyle giderken bu yanında bir hastane var ya. Okumuşlu oldu, olduğunu adını getiremiyor.
Şehir hastanesi. Şehir hastanesi.
Şey, şehir hastanesi. Şey.
Aynen.
Aynen.
Şimdi onu anladım da e, şeyi anlatmak istiyorum ben sana.
Ne?
Hani bu e, yeni nesile bir e, şey olacak. E, nasıl anlatayım? Bir ders olacak. Başından hiç mi bir anı gel geçmedi? Yeni yeni gençlere demek istediğin bir şey yok mu senin?
Resimden ise gösteri
Ha?
iyi olacak, iyi olsun.
Ha?
Göster bilmem ne, iyi göster var burada.
Var.
Var.
Aynen.
Orada Orada karıştık ora.
Gençlere ne demek istiyorsun? Bana onu söyle. İzleyicilerimize, gençlere son olarak demek istediğini söyle Hasan emmi.
Gençler iyi. Gençler iyi olsun.
Ha?
İyi olsun. İyi gençler getirsin. İyi şeyler getirsin. Ben sizi isterim. İyi gençler var.
Çalışsınlar, memleketimize hizmet versinler, dürüst, temiz insan olsunlar diyorsun.
Çalışsınlar he. He. İyi ki. He.
Öyle mi diyorsun?
Ee, öyle diyorum da he. İyi adamlar.
Başka diyecek bir şeyin yok diyorsun. He?
Yok da şey var.
Ne?
İşte fabrika yapılıyormuş işte biliyor musun?
He.
Biri, kimisi diyor barut fabrikası, kimisi diyor şey tüfekler yapılacak diyor. Askeriye tüfek yapılacak diyor. Diyor.
He. Yapılsın. Memleketimize hayırlı uğurlu olsun. Ya, yapandan Allah razı olsun Hasan emmi.
Ya. Ya.
Başka demek istediğin bir şey var mı izleyicilerimize?
Yok.
Biz sana çok teşekkür ediyoruz. Bizimle böyle güzel bir sohbet ettiğin için. Bu da senden bize bir anı kalsın.
Ya. Olur.
Olur mu?
Olur.
Sağ ol, var ol. Ağzına, diline, yüreğine sağlık Hasan emmi.
Ya. Şey ya, bak hala inanırları konuşup gezin, şurada oturdum gezsem biliyor musun?
Bak. He.
İnanırlar, inanırlar iki tane papra yapmışlar.
He, inek aziller.
He. Biri it paprası, biri çorap paprası.
Allah razı olsun emmi.
Allah.
Yapandan Allah razı olsun.
Ya.
Sağ ol Hasan emmi. Teşekkür ediyoruz bizimle güzel bir sohbet ettiğin için.
Güle güle.
Sağ ol, var ol Hasan emmi.
Ya.
Ömrün uzun olsun.
Sağ ol. Sağ ol. Allah'a ısmarladık.
Bir de bize şöyle bay bay et Hasan emmi. Şöyle bay bay ha.
Bay bay.
Güzel bir bay bay.
Bay bay.
Şöyle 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 şöyle.
Bay bay. Bay bay. Ha.
Sağ ol Hasan emmi. Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Ha.